Canım yılana bak, yılana. Yılana bak, yılana.
Geldi geldi geldi.
Ay! Lan arabaya gidiyor. Canım yılana bak, yılana. Yılana bak.
Ya bırak şunu ya.
Bak. Oy, arabaya çıktı lan, arabaya çıktı baba.
Ne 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 ne?
Baba.
Araba.
<coughs> Babam arabada, yılan da arabada. Baba.
Sizi gasp edeceğim.
<coughs>
Arabadan in arabadan.
Baba inin, baba baba. İnin aşağı. Babam arabanın içinde, yılan da arabanın içinde. Ha şimdi babam arabayı kullanıyor. Ha yılanla beraber arabayı kullanıyor babam. Vallahi. Arabanın içinde yılan var, babam arabayı sürüyor gidiyor. Ha bus büyük yılan var. La baba, yılan arabanın içinde.
Motora gitmiştir motora.
Arabanın neresinde yılan kaldı?